Haydi lan. Hep geride kaldı.
Ercan! Ercan! Ne tarafa gidiyoruz?
Ne oldu sen? Namazda mı koydun? Bak
Bana bir tane fotoğraf.
Hava çok tatlı ya.
Başkan yatsana karın üstüne.
Hava çok tatlı lan.
Kara yat kara.
Niye yapıyorsun ya? Üşüdüm lan.
Yok ya.
Gözlükler görüyor musun? Kapkara oluyor zaten.
Simsiyah oluyor lan. Onlar niye öyle oluyor?
Öyle. Gölgede siyah beyazlaşıyor. Beyazlar siyahlaşıyor. Sığırcık. Sığırcıklar oldu mu, derelere doldu mu, hey, gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu?
<clears throat> Babama gönderdim. Nereye gidiyoruz? Bahçeye doğru mu? Ben diyorum Mustafa'na doğru gideyim ben Muammer abi.
Tavşan pazarına doğru gidelim.
Gider bir su içer geliriz.
Tavşan pazarlarına doğru gitmiyor musun?
Ne yapacağız orada tavşan pazarlarında? Yukarıda. Tavşan hangi şey? Kara tavşan çıkacak ot diye.
İzini süreriz.
Ben hiç süremem. Ben de.
Ben sürerim, sen gel benim yanıma.
Canım ne fark ediyor?